Mira'nın dünyasına hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün halka oyunu oynayacağız. Bu halkaları yere dizeceğiz. Kim kazanırsa onlara dondurma alacağım. İstediği dondurmayı. Hadi bakalım, serin onu yere.
Ben ne buz istiyorum.
Meybuz. Tamam, meybuz alacağız Mira'ya.
Ama pembe.
Tamam ama kazanırsan.
O zaman ha, İdi de kola, Ömer'e de kola, bana da kola, sana da kola.
Tamam. Tamam. Hadi şimdi onları yere ser.
Ben gidebilirim. Hadi tamam. Al sen.
Işıkları açalım. Hı.
Buraya da bir tane Ama ters oldu, ters oldu. Ters oldu. Böyle yapalım.
Hadi İdil ablası onlara yardım et.
Al değil ya. Al, al sen bunu değil. Ben de biraz da böyle kırmızı yapayım.
Hadi.
Tamam. Tamam.
Yapıştırdınız mı?
Ben bunu da bir yapayım. Ama arka, anne bir tane kalmış.
Dur Ömer, ne yapıyorsun? Bitti halkalarımız. Şimdi televizyonun önünden televizyonun önünden bu tarafa doğru geleceksiniz. Tamam mı?
Yani buradan başlayıp oraya kadar gidebilecek miyiz?
Şimdi geçin, tam televizyonun yanına geçin siz. Geçin. Mira sen de geç.
Nasıl?
Ömer sen de geç. Hadi şimdi. Bakın. Şimdi siz e, hanginiz daha önce o halkaları geçip halkaların içinden geçeceksiniz ama koltuğun üstüne geçeceksiniz, tamam mı?
Kazanana dondurma.
Bir tane yastık da koyalım buraya.
Kazanana dondurma ödülü var.
Evet, kazanana dondurma ödül, ödülü var. Hadi bakalım.
Tamam. Hadi bakalım geçin yanıma.
Hadi. Mira geç, İdil ablanın yanına geç. Hadi.
Hadi yanıma çok çok.
Şimdi bu taraf Mira'nın, o taraf İdil'in, tamam mı? Hadi şimdi. Bir, iki, üç, başla.
Bir.
Tekrar şimdi kanepeye çıkacaksınız. İdil abla bir. Hayır Mira, sen halkaların içinden geçmedin ama. Halkaların içinden geçmelisin. Aferin aferin, bak aferin.
Evet bitirdim.
İdil abla şu an önde.
Ben de öndeyim. Ama kaç.
Aferin aferin, bak nasıl geçiyor, bak bak bak.
Evet.
on beş tur olan kazanacak arkadaşlar. Şu anda çok hızlı hızlı gidiyorlar. Mira ters gidiyorsun, Mira ters gidiyorsun.
Burası mı?
Önce bu taraftan geleceksin.
Tamam.
Hı hı.
Çok yoruldum. Ben kaçayım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben saydım. Tamam mı? Bayağı oynadık. Kamera arkasında arkadaşlar siz görmediniz. İdil abla tam on beş turlu önde. Mira sekiz tur attı. Ömer zaten yarım yamalak yaptı. Ona da olsun. Her üçünüze de birer tane meybuz alacağım. Tamam mı? İstediğiniz meybuzdan. Ama istediğiniz dondurma da olabilir.
İdil'e kola, İdil'e kola da, Ömer'e de kola da, ben de kola da, sana da kola da.
Ben de mi yiyeyim?
Evet. Evet tabii ki sen de yiyeceksin.
Tamam. Tamam ben de yiyeyim o zaman.
Meyve Ay ben bunu bulamadım.
Tamam bakalım. Ömer ne yapıyorsun?
Çok eğlenceli. Ömer hadi artık yarışalım. Ben kazanacağım.
Mira. Mira şimdi hadi arkadaşlara görüşürüz de.
Görüşürüz.
Arkadaşlar abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın.
Tintine basmayı unutmayın.
Sonraki videoda evet tintine basmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.
Hadi bay bay.
Bye bye.